Şimdi tabii sürekli olarak işte C T P Parti Meclisi içindeki tartışmalar, C T P Parti Meclisi içindeki kavgalar falan gibi cümleler kullanılıyor. Başka bir perspektif geliştirmeye çalışacağım ki aslında bunların C T P Parti Meclisi ile sınırlı meseleler olmadığı Yüce Meclis'in gündemine gelsin. Biliyorsunuz sonuç itibariyle bir e, Gülay Hanım şey alabilirim lütfen, izin alabilirim. Mesele aslında şu noktadadır arkadaşlar. Biliyorsunuz bir hükümetler arası antlaşma taslağı üzerinde görüşülmektedir. Hükümetler arası antlaşma taslağı eğer imzalanırsa, bu konu hiç daha tartışılmadı ama meclis gündemine gelip gelmeyeceği meselesi de önemlidir. Bu bir uluslararası antlaşmadır. Ve uluslararası antlaşma olarak acaba bir uygulama antlaşması mıydı değil miydi bu tartışılabilir ama şimdi söyleyeceğim nokta önemlidir. Eğer yasalarımızda, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasalarında bir değişiklik yapan bir uluslararası antlaşma metni ortaya çıkarsa, anayasamızın doksanıncı maddesine göre imzalansa bile bu uluslararası antlaşma metni meclisten geçmek zorundadır. Çünkü anayasanın doksanıncı maddesi süre falan koşulu öngörmeksizin der ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasalarında değişiklik yapan herhangi bir uluslararası antlaşma ancak meclisten geçerse yürürlüğe girebilir. Şimdi bu nokta önemli. Bu önemli nokta üzerinden de C T P Parti Meclisi de, C T P'nin bütün organları da, bana sorarsanız diğer tüm partilerin tüm organları da konuşmak zorundadır. Çünkü sonuç itibariyle böyle bir şey olursa mecliste bir oylamaya gitmek zorundayız ve her milletvekili de kendi görüşünü ortaya koymak zorunda. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz baştan beri Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de, biliyorum ki başka siyasal partilerimizin de belediyelerin suyla ilgili yetkileri konusunda bir hassasiyeti vardır. Bu da doğaldır çünkü şu andaki yasalarımıza göre su konusunda yetki belediyelerdedir. Ve anayasamıza göre de yerinden yönetim ilkesi mahalli idarelerle ilgili temel ilkedir. O zaman siz eğer belediyelerin suyla ilgili yetkileri konusunda onların iradesi olmaksızın Bir uluslararası antlaşma metniyle değişiklik yapmaya çalışırsanız bunun mecliste muhakkak oylanması gerekir. E madem ki mecliste oylanması gerekir, o zaman her siyasal partinin de tabii ki bunu tartışması gerekir ki günü geldiğinde mecliste ne oy vereceğini bilsin. Şimdi arkadaşlar bizim baştan beri tavrımız şu oldu. Bu yatırımlar, bu ülkede su konusunda ihtiyaç duyulan yatırımlar özel sektör tarafından ancak yapılabilecek yatırımlardır. Bunu defalarca söyledik. Ben de kendi adıma defalarca söyledim bu kürsüden. Dolayısıyla burada yap işlet devret gibi yöntemlerin yatırımlar konusunda uygulanması bizim karşı olduğumuz bir şey değildir. Hatta burada ihtiyaç üzerine geçmişte Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin belediyelerde ve merkezi idarede bu yöntemi kullandığına dair örnekler de verdim. Ama son ortaya çıkan basına yansıdığı için burada konuşuyorum. Yoksa basına yansımasaydı bir iki ülke arasında görüşmeler devam ederken herhangi bir metin üzerinden konuşmayı çok etik bulmam. Ama basına yansıdığı için burada buna değiniyorum. Bir on ikinci madde söz konusu oldu yapılan çalışmada alım garantisiyle ilgili bir madde söz konusu oldu. Alım garantisine karşı çıkanlar oldu, çıkmayanlar oldu. Ama bizim açımızdan sıkıntı şurada düğümleniyor arkadaşlar. Bunu mecliste paylaşmak istiyorum. Herhangi bir siyasi partiyle tartışma olsun ya da C T P içinde burada iş tartışma var mı yok mu buna cevap olsun diye değil. Gerçekten hepimiz Sayın Nazım Çavuşoğlu'nun dediği gibi son derece önemsiyoruz bu suyun gelmesini. Bir an önce kullanılır hale gelmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve ben kendi adıma aynen Sayın Çavuşoğlu gibi hükümetin bu konuyu bir an önce halledebilmesi adına umutlarımı sıcak tutmak istiyorum. Ama nokta şudur, bakın on ikinci maddenin B bendi. Uygulama sözleşmesinde yer almayan bütün belediyelere idare tarafından yerel su kaynaklarından su temin edilecek ve Y İ T ihalesinde belirlenecek fiyat üzerinden faturalandırılacak. Şimdi burada söylenen şey şudur arkadaşlar. Bir temin edilen su var. Bir de yerel su kaynakları var. Her şeyden önce şunun altını çizeyim. Bu maddeyle de birlikte Sayın Çakıcı'nın demin ortaya koyduğu endişe haklı bir endişedir ama ortadan kalkmıştır. Çünkü yerel su kaynaklarıyla temin edilen su birbirinden ayrılmıştır. Ama söylenen şey şudur bu maddenin şu anki halinde, taslaktaki halinde. Deniliyor ki eğer belediyelerden bazıları Bu sisteme dahil olmazsa, ki bu bizim için çok önemli. Neden? Çünkü yetki belediyelerdedir sonuçta. İsterlerse girerler, istemezlerse girmezler. Zorla girecekleri hale getirmek isterseniz mecliste çok ciddi değişiklikler yapmanız lazım. Eğer belediyeler dışarıda kalırsa, bazıları diyelim ki yirmi dokuz belediyeden üç tanesi dışarıda kaldı. Bu belediyelerle ilgili geri kalan yirmi altı belediyenin aldığı su, kullandığı su, alım garantisinde belirlenen miktarı karşılamıyorsa, yani diyelim ki elli milyon metreküp alım garantisi verdiniz ama sisteme dahil olma arzusunu dile getiren belediyelerin kullanımı otuz beş milyon metreküp, on beş milyon metreküp açık kaldı. Alım garantisi verdiğine göre almak zorundasınız. Alalım. Orada da benim o kadar problemim yok, tartışırız bunları. on beş milyon metreküpü de aldık. Ödedik parasını. Ama bu anlaşmanın bu şimdiki taslaktaki hali diyor ki, bu durumda diyor dışarıda kalan belediyelere yerel su kaynaklarından ancak su verebilirsin. O on beş milyon metreküpü satın aldın ya, onu veremezsin.
Toparlayınız Sayın Erhürman.
Ama burası önemli yani.
Ya bunu, bu metni kim kim onayladı da aldı peki?
Şimdi oraya yani sen siyasi tartışma merakındasın. Benim merakım o değil. Benim merakım bütün arkadaşlarımla birlikte kafa yormaktır.
Sayın Erhürman, ama bu yani burası
Tufan Bey,
Ben cevap vermiyorum. O çıksın cevabını versin arkadaşlar.
öyle mi anlaşılır ama?
Evet öyle anlaşılır. Çünkü bakın söylüyorum tekrar.
hükümetin dört bakanı gitti Sayın Erhürman.
Uygul gene konuşur ya adam yani.
Başbakan da cevap verecek herhalde.
Ya ciddisin, niyetin var, bu su konusunu konuşalım.
Sayın Büyükyürek, konuşmacıya müdahale etmeyin.
Bu memleketi ilgilendiren meseleyle ilgili hep beraber görüş alışverişi yoksa şov yapmakla ilgili.
Sayın milletvekilleri, konuşmacıya müdahale etmeyin lütfen.
Şovla ne alakası var ya?
Çıkan bak, bak
Erhürman, Sayın Erhürman.
Devlet ciddiyeti bunu
Genel kurula hitap edin.
devlet ciddiyeti mecliste bu konuyu ciddi ciddi bütün milletvekilleriyle konuşmayı gerektirir.
gerektirir. Cevap verecek.
Devlet ciddiyeti budur. Tekrar okuyorum. Uygulama sözleşmesinde yer almayan bütün belediyelere idare tarafından yerel su kaynaklarından su temin edilecek. Yani temin edilen sudan değil, yerel su kaynaklarından. Ve
Almadığına göre gelen suyu mecburen yerel kaynak.
aynen öyle ama benim alım garantisi verdim ya elli milyon metreküp. otuz beş milyon metreküpü de kullandı ya girenler.
O on beşte havadan edilmiş oldu.
on beş milyonu da aldım. Ama ne yapacağım on beş milyonu?
Almış gibi görünür.
Almış gibi göreceğim. Parayı vereceğim ve alamayacağım.
Evet, evet.
Elektrikte olduğu gibi.
Ha, o zaman ne olacak? O zaman onlar yerel su kaynaklarını kullanmaya devam edecek. Ben de ona vermek zorunda kalacağım.
Ama engel değil.
Efendim?
Engel değil. Tartışma.
Engeldir yani, açıktır bu. Ve ne olacak sonra? Hem onlar içilebilir nitelikte olmayan suyu kullanacak. Hem ben akiferlerimi korumaya alamamış olacağım çünkü oradan suyu vermeye devam edeceğim. Hem de devamında da dediği için yap işlet devret ihalesinde belirlenecek fiyat üzerinden faturalandırılacaktır. Ucuza da satamayacak. Daha pahalı, yani aynı fiyata satacak iyi suyla kötü suyu. Bu aslında ne anlama gelecek? Ben akiferlerimi koruyamayacağım.
Yerel suyu dinlendiremeyeceğim ama fiyat iyi suyla kötü su arasında aynı olacak. Dolayısıyla belediyeler hukuken değilse de fiilen bu sürece dahil etmek zorunda kalacak.
Toparlayın Sayın Erhürman.
Biz de diyoruz ki arkadaşlarımız gitti bunları görüştü. Devlet ciddiyetinden kasıt nedir? Arkadaşlarımızın basına verdiği beyanat şu. İki tane metin var ortada. Her iki devlet de, sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti değil, her iki devlet de kendi hükümetlerinde bu metinleri görüşüp tekrar bir araya gelmek konusunda sözleştiler. Yani iki tane, bir bu var.
Yüzde doksan dokuz ülkesi de var.
Bir ben sizi dinlemiyorum. Ben bitireyim. Siz çıkar cevap verirsiniz. Burada bir bu metin var. Bir de bütün belediyelerin hukuken bu sürece dahil olmasını şart kılan metin var. İki tane metin var. Dolayısıyla bu iki metinle ilgili her iki devlet de kendi hükümetlerinde bunları görüşüp kararı ortaya çıkarıp çıkardıkları kararı tekrar bir araya gelerek değerlendirme sözü verdiler birbirlerine.
Süreniz tamamlanmıştı Sayın Erhürman.
Bizim, bitiriyorum Sayın Başkan, bizim düşüncemiz bu haliyle bu metnin demin söylediğim sebeplerle sıkıntı yaratan bir metin olduğudur. Herhalde bu mecliste gerçekten meseleyi ciddiyetle ele alan hiçbir milletvekili de bu demin söylediğim sıkıntıların önemsiz sıkıntılar olduğu kanaatinde değildir. Dolayısıyla önemli sıkıntılar varsa ortada bunları görüşmeye devam etmek, siyaseten birbirimize gol atmak gibi gayeler gütmüyorsak eğer, bu mecliste Kıbrıs Türk halkının çıkarlarını savunan herkes için de yaşamsal önemdedir. Ben bu sürecin Sayın Genel Başkanımız açıkladı, süreç devam ediyor bize göre. Tabii hükümettir süreci yürüten ama hükümetin yürüttüğü süreçte bütün partilerin ve bütün milletvekillerinin hassasiyetleri doğal olarak dikkate alınmalıdır.
Sayın konuşmacı.
Hükümetin bunları dikkate alarak süreci devam ettirmesi gerektiği kanaatindeyiz.
Sayın konuşmacı bir dakika.
Teşekkür eder, saygılar.
Bir dakika Sayın konuşmacı. Bir soru var.
Sayın Başkan müsaade edersen.
Buyurun Sayın Arabacı.
Buyurun Sayın Arabacıoğlu.
Tufan Bey, tabii bu çok hassas bir konu veya ben mümkün mertebe bu konuyla ilgili fazla polemiğe girmek istemiyorum, onu da belirteyim.
Nere sorusu?
Yalnız bu yap işlet devretten sonra yapılan bütün tesisler devlete mi kalacak bunlar?
Evet.
Bu da devlete kalacak.
Yani yap işlet devretin mantığı odur.
on beş yıl sonra veya yirmi yıl sonra veya on yıl sonra o ne zaman
Süresi tabii daha belli değil. Aynen öyledir.
Tufan Bey,
yapılan bütün tesisler gölet dışında, yani o belki protokol dışında olan bütün tesisler
Devlete kalır. Zaten yap işlet devret sözleşmenin temel mantığı.
yok, bu da meclisin bilmesi açısından soruyorum.
fiyat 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 nasıl belirleniyor? Nasıl anlaşılıyor?
Sayın Tatar, sorunuz varsa lütfen başkanlığımızdan izin alıp ayakta sorunuzu sorunuz.
Fiyat konusunda herhangi bir
Buyurun.
Başkanlıktan izin alın.
fiyat fiyat Suyun fiyatı nasıl belirlenir?
Ama başkanım.
Var mı ortada?
Fiyatı zaten
Suyun fiyatının belirlenmesiyle ilgili Sayın Ersin Tatar o zaman sanırım bakandınız. Ee, Sayın İrsen Küçük döneminde imzalanan anlaşmanın üçüncü maddesi ki bu meclisten geçmiştir. Suyun fiyatının nasıl hesaplanacağını çok ayrıntılı bir formülle belirler. Bu hükümetler arası anlaşma suyun, yani şu anda taslağı, suyun fiyatının belirlenmesiyle ilgili yeni bir formül önermiyor. Çünkü orada imzalandı o anlaşma ve meclisten geçti. Ha burada mesele şudur. Deniliyor ki bu taslakta, nasılsa gazetelerde çıktı diye söylüyorum. Su şirkete devredilmek üzere idareye teslim edilecek. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İdaresi suyu teslim alacak. Sonra imzalaya yapacağı şartnameye göre ortaya çıkacak e, sözleşmeyle de suyu şirkete teslim edecek. Şirket de yap işlet devret yöntemiyle bu suyun dağıtımını yapacak. Ha şeyle ilgili, yani fiyat şu olacak açısından düzenleme siz benden çok çok daha iyi bilirsiniz. Şartnameye konulacak herhalde, ne dersiniz ona, ihaleye çıkarken belirlenen bir üst seviye vardır. Fiyat seviyesi, keşif bedeli. Bir keşif bedeli belirlenecek. Ne? Eşik değeri. Eşik değeri belirlenecek. Ona göre ihaleye çıkılacak. Eğer onun altında öneriler varsa onlar değerlendirmeye alınacak. Bunun dışında suyun hesaplanma biçimi dediğim gibi Sayın İrsen Küçük'ün imzaladığı sözleşmenin, ki bu meclisten geçmiştir, o sözleşmenin üçüncü maddesinde ayrıntılı olarak düzenlenmiş.
Sayın Erhürman sorusu olan bir milletvekilimiz daha var. Buyurun Sayın Bervan.
Evet, Sayın Genel Sekreter, e, şimdi e, bundan önceki e, meclis toplantısında e, Sayın e, Bakan e, çıkıp burada bir açıklama yaptı. Ben mi yanlış algıladım tam emin değilim ama Sayın Bakan'ın ifadesine göre e, ortada bu işletme hakkıyla ilgili iki tane ana öneri olduğunu ifade etti.
Evet.
Ve bu önerilerin bir tanesinin e, Türkiye Cumhuriyeti e, tarafından bize iletildiği, e, bir tanesinin ise bizim karşı öneri olarak e, sunduğumuz e, metin olduğunu kendisi ifade etti. Ve benim orada algıladığım bu alım garantili olan ve elimizde de basına yansıyan ve maddeleri ortaya çıkan e, öneri sanki bizim hükümetimiz tarafından ilan e, bir dakika lütfen bitireyim.
Evet. Bizim önerimiz.
E, bizim önerimiz olarak e, Türkiye Cumhuriyeti'ne sunuldu. Eğer hal böyleyse demek ki bizim önerimiz çok iyi çalışılmadan mı sunuldu?
Vereceğim. Teşekkür ederim.
İkincisi, ikincisi e, şimdi biz bu su konusunda yani hep e, kafaya takılan e, konulardan bir tanesi suyun satışıyla ilgili bir bedel o öyle üzerinden e, devam etmekteyiz.
Ha.
Ama biz şunu da bilmiyoruz. Suyu biz Ne bedelle Geçitköy'den alacağız? Bununla ilgili bir çalışma oldu mu? Çünkü bu ilgili sözleşme e, içerisinde e, bu yok. İkincisi, bir yerel yönetim eğer ben bu sistem dışında kalacaksam yerel kaynaklardan e, karşılanacak. Bu yerel kaynaklardan belediyelere suyun satış fiyatı ne olacak? O konuyla da ilgili herhangi bir şey yok. Yani belki bu mecliste bir suyla ilgili genel görüşme mi yapmak gerekir? Bu konuda bir düşünceniz var mıdır genel görüşmelerle ilgili? Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Sayın Berva, çok çok teşekkür ederim. Ben de saygı sunuyorum. Çünkü tam da konuşulması gereken şeyleri sordunuz. Bir kere kısa cevabı olanları söyleyeyim. Yerel kaynaklardan suyun satış fiyatıyla ilgili bu on ikinci maddede gene hüküm var. on ikinci maddenin B bendinin V'den sonra gelen kısmı şudur. YİT ihalesinde belirlenecek fiyat üzerinden faturalandırılacaktır diyor. Yani diyor ki eğer bu on ikinci madde kabul edilirse, ki bizim sıkıntı yaşadığımız nokta budur. Yap işlet devret ihalesinde sisteme dahil olan belediyelerin kaç paraya su alacağı belirlenecek ya, çıkacaksınız ihaleye ve belirlenecek. O belirlenen fiyat diyor, sisteme dahil olmadığı için yerel su kaynaklarından su alacak olan belediyeler için de aynen geçerli olacak. Yani YİT ihalesinde atıyorum rakamı iki buçuk lira metreküp başına su fiyatı belirlediyseniz temin edilen suyu alacak olan belediyeler için, sisteme dahil olmadığı için temin edilen sudan alamayacak olan belediyeler ki yerel sudan alacaklar, o yerel suyu aynı fiyata alacaklar. Yani kısacası iyi suyu alanla kötü suyu alan aynı parayı ödemek durumunda kalacak. Bu belirlenmiş on ikinci maddede. Bizim sıkıntı yaşadığımız maddede, sıkıntı yaşadığımız tamamen bakın YİT ihalesinde belirlenecek fiyat üzerinden faturalandırılacak.
Satış fiyatı mı, alış fiyatı mı?
Fatura fiyatı. Dolayısıyla tamamen net bir şekilde eşitleniyor. Ha, suyun bedelini tekrar söylüyorum arkadaşlar. Suyun bedeliyle ilgili bizim de sıkıntılarımız var ama dediğim gibi Sayın İrsen Küçük'ün imzaladığı anlaşmanın üçüncü maddesinde zaten bunun hesaplanma formülü var. iki bin on tarihli anlaşma metninde. Ha, bu bizim önerimiz mi? Önemli bir soru. Bakın çok açık söylüyorum arkadaşlar. Sayın Başbakan da birazdan cevap verecek. Bu bizim önerimiz değil. Bizim önerimiz isteyen belediyeler sürece dahil olur, istemeyen belediyeler sürece dahil olmaz ve dahil olan belediyelerin alacağı fiyatla dahil olmayan belediyelerin alacağı fiyat sözleşmede ayrı ayrı belirlenir idi bizim önerimiz. Bu öneri reddedildi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin önerisi de çok net olarak bütün belediyeler bu sürece muhakkak dahil olmalıdır, hukuken zorunlu olmalıdır önerisidir. Bunu da biz kabul edemeyeceğimizi, çünkü sistemimizin buna izin vermediğini, anayasanın, yasaların buna izin vermediğini söyledik. Bu on ikinci maddedeki alım garantisi önerisi, yani bu gizli saklı bir şey değil. Türkiye'deki müzakereler sırasında iki tarafın hassasiyetleri dikkate alınarak Türkiye Cumhuriyeti tarafından yapılmış bir ek öneridir. Bu ek öneriyle ilgili olarak da taraflar bu önerileri aldılar, ülkelerine geldiler, hükümetlerinde bunlar görüşmek üzere. Bu madde de basında yayınlandığı için ben de şu anda bizim önerimiz olmayan, orada çıkan Türkiye Cumhuriyeti tarafından bir tür ara bulma önerisi olarak üretilen bu on ikinci maddeyle ilgili sıkıntılarımızı burada paylaştım ki meseleyi böyle sanki C T P içinde bir kavga var da bu hiç de memleketi ilgilendirmiyor. Hiç de halkımızla ilgili bir sorun değil. Hiç de sanki sisteme dahil olmayan belediyeler, dahil olan belediyelerin temin edilen suyu aldığı fiyattan bunu aldıkları zaman, yerel suyu aldıkları zaman hem kötü, daha kötü, nispeten kötü su alacaklar. Hem akiferler dinlenemeyecek, tuzlanma azalmayacak. Hem de aynı fiyata bunu satmak zorunda kalacaklar. Hem de biz de üstünden fazladan alım garantisi için para ödeyeceğiz gibi sorunlar bizi halk olarak ilgilendirmiyor da sadece C T P'yi ilgilendiriyor gibi algılar ortaya çıkmasın diye bunları konuşmak ihtiyacı hissettim. Teşekkür eder, saygılar.
Teşekkür ederim Sayın Erhürman.